Bakara yüz yirmi Kırık Meal. Velen tarza, ya Muhammed aleyhissalatu vesselam, asla razı olmaz kimden? Anke, senden kimler? El Yehudu, Yahudiler daha, velen Nasara, Hristiyanlar da. Ne zamana kadar? Hatta tettebi'a, sen tabi oluncaya, uyuncaya kadar neye? Milletehum, onların milletine, dinine. Kul, Habibim söyle ki, inne hüdallahi, muhakkak Allah'ın hidayeti, onun doğru yolu İslam. Huvel huda, işte hidayet ancak odur. Ve le inittebe'te, vallahi eğer uyacak olursan neye? Ehvâehum, onların hevalarına, nefislerinin arzularından ibaret olan batıl dinlerine, neden sonra? Ba'dellezî, o şeyden sonra ki câe, geldi kime? Ke, sana, neden? Minel ilmi, ilimden, sana vahyedilen Kur'an-ı Kerim'den sonra yine de onların isteklerine uyarsan, maleke, senin için yoktur. Kim tarafından? Minallahi, Allah tarafından ne yoktur? Min veliyyin, hiçbir veli, sana menfaat verecek yakın bir dost daha, ve la nasir, ve senden Allah'ın azabını def edecek hiçbir yardımcı. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ قُلْ اِنَّ هُدَى اللّٰهِ هُوَ الْهُدَى وَلَاِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذ۪ي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Habibim, sen onların milletine, dinine uymadıkça ne Yahudiler ne de Hristiyanlar senden asla hoşnut olmazlar. Onlar böylece ancak kendi dinlerinin hidayet olup diğerlerinin dalalet olduğunu iddia etmişlerdir. Etmiştirler. Habibim de ki şüphesiz asıl hidayet ancak Allah'ın hidayetidir ki o da İslam'dır. Habibim vallahi sen sana gelen ilim, vahiyden sonra faraza onların hevalarına, din diye tabir ettikleri nefislerinin arzularından doğan batıl görüşlerine uyacak olursan senin için Allah tarafından gelecek olan azaptan seni koruyacak ne bir yar bulunur ne de bir yardımcı.